Saygıdeğer hemşerilerimiz, öncelikle hepinizi Gazi Meclisimizden sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Biliyorsunuz Temmuz ayında emekli yurttaşlarımıza istenilen oranda zammı meclisten geçirememiştik. %25'e sınırlı kalmıştı. En düşük emekli aylığı da 7500 TL'de sabit bırakılmıştı ve yükseltilememişti. Uzun süren çabalarımız sonrası hükümet 5000 TL ikramiye vermeyi uygun görmüştü. Ve akabinde yapılan çalışmalarda ne yazık ki o 5000 TL ikramiyeyi belli bir şekilde kesmek, belli bir şekilde bazı emeklilerimize vermemek adına birçok çalışma yürütüldü. Önce dediler ki çalışan emeklilere bundan vermeyeceğiz. Daha sonra iş iyice uzadı. ÇKS kaydı olan, ziraat odalarına kayıtlı olan emeklilerimize dahi verilemeyeceği açıklandı. Bunu kabullenmek mümkün değil. Dün grup toplantısında Genel Başkanımız Özgür Özel de ifade etti. Bugün genel kurulda birçok milletvekilimiz konuşmasında da ifade etti. ÇKS kaydı ya da ziraat odasına kaydı bulundu diye bir emekliye, çiftçi bir emeklimize bu 5000 TL'yi vermemek ayıptır, yazıktır, günahtır. Hükümeti tekrar uyarıyoruz. Gelin bu yanlıştan dönün. Bu anayasanın eşitlik ilkesine aykırı bir tutumdur. Anayasayı zaten son günlerde yok saymaya çalışan bir gruba diyoruz ki ısrarla anayasanın yok sayılmasına siz de dahil olmayın, müdahil olmayın. Emekli yurttaşlarımız zaten bu ülkede açlık seviyesinin altında birçoğu maaş almakta. Onları bu 5000 TL ikramiyeden mahrum bırakmayınız. Teşekkür ediyorum saygılarımla.